Niye arıyor ya?
Merhaba.
Alo?
Bugün sabah rutinimi çekeceğim.
Alo hayatım benim. Ne oldu hala? Hala? Ya şimdi bak uzatmadan konuya geçeceğim de.
Öncelikle uyanıyorum.
Nasıl geçeceğimi tam olarak şey yapamıyorum. Niye ki, ne oldu? Önemli. Kötü bir şey mi oldu? Hayır, kötü bir şey değil aslında. Çok sevineceğiniz bir haber de seni kalp krizine sokmadan nasıl söyleyeceğim?
Duş alacağım, o yüzden kıyafet seçiyorum.
Yeni bir hayvan mı aldın? Hayır. Aslında asla tahmin edemeyeceğim bir şey. Her neyse. Direkt konuya geçeyim. Bence de direkt konuya geç, yoksa ben meraktan öleceğim. Ölme ölme. Şimdi ben taşınıyorum ya. Sana da söylemiştim taşınacağımı. Ha. İşte taşınırken ben evi al, şu anda bulunduğum evi satacaktım ama satmama gerek kalmadı. Bu yüzden yani diyorum ki size mi versem? Bize vermek? Ha, siz oraya taşının, eski şu anda bulunduğunuz kira evden de çıkın. C- ciddi misin? Ama birincisi burası kira değil, ikincisi gerçekten gerçi ciddi mi? Ciddi tabii.
Şimdi ise duş almaya başlıyorum.
Oha! Niye böyle bir karar aldın? İşte burası nasıl yeşil oldu? Nasıl yeşil yaptı? Açsana bir tekrar. Ben merak ettim. He tamam. Aa, ya şey, bizimkilere de bir sormam lazım da. Yine çok çok iyi bir habermiş yani. Ben ben bence olur. Ben hiç düşünmeden taşınırım yani. Zaten burası dar, çok küçük. Hem orada makyaj odam falan da olur.
Ve kurulanıyorum.
Belki Noodle'a da bir şeyler koyarız. Noodle'a da çok güzel şeyler koyabiliriz. Odam da çok geniş olur şu anki. Ne bileyim, bayağı küçük yani.
Yüz maskesi yapmaya karar verdim.
Değil mi Noodle?
O yüzden yüz maskesi yapacağım.
Meow. Noodle'ın böyle miyavlamasını biliyorsun, kesinlikle o da taşınmak isteyecektir. Kaç saat kaldı iftara? Daha saat on bir.
Ve biraz bakım yapıyorum.
Yani çok var da çok. Ama neden? Ne oldu ki? Susadım. Abi sen Karadeniz'i tükettin. İftarda. Ama susadım. Abi Karadeniz kurudu. Ama susadım. Samsun'da kuraklık başladı. Ne susaması lan?
Şimdi maskemi çıkartıyorum.
Ya.
Babam beni aradı. Bizim suyumuz azaldı. Bize kargoyla su alasanıza diye. Ne yapayım ama ben susadım.
Saç güçlendirici krem ve argan yağı kullanıyorum.
Gözümden yaş gelmiyor. Abi git başımdan yoksa ben çok fena sinirleneceğim. Üf ya. Üf. Çok susadım. Ya dur şu şimdi suyumu ya. Ee, yani taşınıyor muyuz? Ne zaman taşınalım?
Giyiniyorum.
Ne zaman isterseniz ben karışmıyorum. Şimdi ben evi boşaltacağım. Siz halledersiniz taşınmayı maşınmayı. Oo, bana uyar. Yeni, yeni eşyalar falan da alırız, yerleştiririz sana. Oo, çok güzel olur.
Layla ve Lola'yı yani kızlarımı uyandırıyorum burada.
Tamam öyleyse hadi görüşürüz. Hadi bay bay. <gasps> Nida, Alex. Ne oluyor ya? Zaten susadım. Ya ne oldu biliyor musun? Bilmiyorsun tabii ki de sen cahil herif. Halam taşınca evi satmasına gerek kalmamış. Hani normalde satacaktı ya. Ee? Ha işte satmasına gerek kalmamış. O yüzden diyor ki o ev bende kalmasın, size vereyim diyor.
Şimdi kızlarımın kıyafetlerini değiştiriyorum.
Siz de buradan gidin diyor. İyi de orası bizim okula falan uzak değil mi? Yakınında başka bir üniversite, lise karışık bir yer var. Ha. Ne bileyim, olabilir. Zaten bizim öküzlerden de sıkılmıştım ben. Hadi o zaman eşyaları toplamaya hemen başlayalım. Alexa ve Alexa'ya da söyleyelim. Alexa! <clears throat> Ne oluyor lan? Bak şimdi ne oldu biliyor musun? Halam beni aradı. Dedi ki benim evden taşınmama gerek kalmadı dedi. Ve ben de dedim ve eve bizim taşınabileceğimizi söyledi. Ne? Ya işte halamın evine taşınıyoruz. İki katlı olan var ya, Modern Mansion. Ona taşınıyoruz işte be. Hadi eşyaları toplamaya başla velet. Bir dakika, nasıl taşınıyoruz ya? Ya duymadın mı nasıl taşınacağımızı? Hayır. Duydum ama sindiremedim. Bir dakika, adam akıllı anlatır mısın şunu? Bak. Ablam beni aradı. Halam beni aradı. Halan seni aradı. Yani halamız seni aradı. Dedi ki ben evden taşınırken satmama gerek yok. Bu yüzden siz taşının dedi.
Köpeğimiz Loli ile birazcık ilgileniyorum ve oynuyorum.
Taş, siz taşınabilirsiniz dedi.
Şimdi kahvaltı hazırlamak için mutfağa geldim.
Kabul ettim. Kabul ettin. Taşınıyoruz.
Kahvaltı hazırlıyorum.
Taşınıyoruz. Evet. Alexi! Hadi uyan! Ben sana dün akşam demedim mi beni uyandırmaya gelme diye lan? Ya Alexi! Bak şimdi. Taşınıyoruz. Nereye? Bir dakika lan, bir anda nereye taşınıyoruz öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Halam beni aradı. E ve evi satmasına gerek kalmamış şey yaparken. Ya taşınacak ya. Evi satmasına gerek kalmamış. E bu yüzden taşınmamıza izin verdi o eve ve oraya taşınacağız. Ay maşallah. Bir dakika, emin misin halamın böyle bencillik, bencillik taslamadığından ve buna izin verdiğinden? Evet, istersen al, ara sor. Arayayım sorayım madem. Ben hiç inanamadım çünkü. Bir dakika lan. Şu anda iki katlı bir evimiz olacak ve benim şu anda haberim oluyor. Evet. Ne? Bir dakika.
Eşeğin yavru arı kullanıyor burada.
Odam mı büyüyecek? Evet. Odamız büyüyecek. Hepimizinki büyüyecek.
Kahvaltıyı hazırlamaya yardım ediyor.
Of, ağlayacağım. Ağlayabilirsin. Çünkü ben de ağlayacağım. Ağlıyorum. <laughs> Allah'ım ya. Alex hadi eşyalarını toplamaya başla. Benim zaten şurada iki kuruş eşyam var. Her türlü toplarım ben. Kartopuyla, kartopu gel. Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar bu arada ben bir karar aldım. Kartopu tilkiden çok kediye benzediği için kartopu artık bir kedi. Noodle gibi. Ama kız mı olsun erkek mi bilmiyorum. Non-binary de olamaz yani, cinsiyetsiz de olamaz. Yorumlara yazın kız mı olsun erkek mi? Ama kız erkek olursa Noodle'la sorun yaşayabilirler.
Ve gördüğünüz gibi kahvaltımızı ediyoruz.
Bilmiyorum.
Çocuklara bebek maması ve meyve suyu, Alex ve bana da yumurta ve kahve yaptım.
Yani miyav miyav etrafta mik mik sesler duyabiliriz miyav miyavdan çok. Öyle işte. Ama kartopu artık bir kedi. Bunu böyle bilin. Değil mi kartopu? Meow. Ben iğrenç miyav yapıyorum ya. Neyse devam ediyoruz. Hadi başlıyor muyuz artık?
Yani şu anda taşınıyoruz, öyle değil mi Ada?
Toplarken çocuklar da Alexa'ya yardım ediyor.
Evet çocuğum, taşınıyorsunuz. Hadi siz başladınız mı eşyalarınızı toplamaya? Ben şey yaptım, boşalttım bile evi de. Burada tamiratını yaptım sonuçta biliyorsunuz. dokuz ay önceden beni taşınmaya başlamıştım. Sizin için tamirat mamiratı da yaptım. Yani taşınalım. Evet taşının. Eşyalarınızı toplayın, gidin yerleşin. İnandın mı artık? İnandım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi ben koli falan bulalım. Sonra taşınalım hemen. Dur bizim alttaki bakkalda. Bizim alttaki Mahmut Usta'da vardır illa koli yetecek kadar. Ben bir arayayım, onu da sorayım. Tamam. Alex hadi.
Alex'in işe gitmesi gerekiyor. O yüzden ona kıyafet seçiyoruz.
Tamam. Bu arada bence kartopu bir erkek hissiyatı yaratıyor ama bilmiyorum. Yine siz karar verin. Boş yapmayı kesin. Ya. Boş yapmayı kes hadi şey yap ya. Çalış. Koli yok. Nereye doldurabilirim eşyalarımı? Mantıklı. Alexa koliyi. Tamam abi. Tamam abi. Teşekkürler. Hadi görüşürüz o zaman. Görüşürüz abi. Bir dakika. O ev metroya ne kadar yakın? Aa bizimki ha, biz, bizden on beş dakika yürüme mesafesi ya. Ee, oradan beş dakika yürüme mesafesi. Yani daha fazla gidebileceğiz. Oh, bir an, bir an metroyu kullanamayacağız diye çok korktum. Şimdi çok rahatladım. İyi hadi. Üf, nerede kaldı koliler? Mahmut amca getirecek şimdi. Tık tık tık. Bak geldi. Hoş geldiniz.
Şimdi çocukların kıyafetini değiştiriyorum.
Ay yavrum belim ağrıdı ya. Oy. Teşekkürler vallahi sizi de yorduk ama. Boş ver ya. Ben çıktım, ben gidiyorum. Hadi yolunuz falan açık olsun. Teşekkürler abi, teşekkürler. Hadi şimdilik bu kadarını getirdik. Kalanını da getirecek Mehmet Usta. Biz buna kendi eşyalarımızı dolduralım. Sen de başka koli falan getirecek birazdan. Sen de onları doldurursun. Üf iyi tamam ya. Oturayım şuraya. <gasps> Yine mi? Kahretsin. Neyse başlayalım doldurmaya da.
Çocuklar dondurma istedi. O yüzden şimdi dondurma alacağız.
Hı. Hı. Benimki... <clears throat> Benimki bitti bile. Hay maşallah. Şapkanı unutmuşsun. Ha tamam, şunu da koyayım da. Şimdi tamamen bitti. Tamam, ben valize dolduracağım ya. Bu kutuya başka şeyler falan. Kutuya gerek bile yok aslında. Ben direkt valizime koyacağım. Çok mantıklı aslında. Ben de valizime koyayım. Ben niye valizime koymuyorum ki?
Çocuklara birazcık alışveriş yapacağız şimdi.
İnşallah sığar. Tamamdır. Şimdi makyaj eşyaları. Ya makyaj eşyalarını koyayım ya. Koyayım koyayım. Ah be, kutu dolmuş. Sığmıyor mu cidden? Sığmıyor kahretsin. Yani neyse. Makyaj eşyalarını başka bir şeye doldururum ya. Birkaç ağırlığı yerleştireyim. Tamamdır, bu kadar. Noodle hadi uyan canım benim. Meow. Taşınıyoruz. Meow. Öf yani. Nereden çıktı bu taşınma? Öf. Selam. Senin de kedi yapmışlar zaten. Biliyorum, çok iyi değil mi?
Dışından çıktık.
Artık ikimiz de kediyiz.
Kendime birkaç bir şeyler bakacağım.
Ama hala cinsiyetim belli değil. Bana, benden ona göre uzaklaş. Tamam. Her neyse. Oğlum taşımak çok heyecanlı değil mi ya? Senin için öyle. Benim için değil. Niye? Çünkü taşınınca kim bilir ne olacak? Ya giderken ölürsek? Niye ölelim ya? Araba kazası falan. Allah korusun şimdi. Asabımı bozdurmayın bana. Tamam, bozdurmuyorum ya. Öf. Hep böylesin zaten. Oy maşallah. Hayvanlar ölü mü bakmayın. Gidin sahiplerinizi çağırın. Alsınlar şunları. Ay geldim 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 geldim. Oo maşallah abim. Bayağı boş kutu varmış sende.
Aa, valla kargolar margolar geliyor hep. Kızlarımın, mızlarımın, o torunlarımın onlardan çıkıyor bu kadar. Abi çok teşekkürler. Seni de bu kadar yorduk ama. Of olsun, bir şey olmaz. Hadi siz sağ salim taşının da. Başka bir şey istemiyorum. Amin abi amin. Hadi görüşürüz. Teşekkürler. Sen emin misin bu valize dolduracağına? Evet. Neyse ben gidip Alexia'ya bakayım da şunu kargo kutu götüreyim. Şundan. Alexi hadi ağlamayı bırak da eşyalarını toplamaya başla. Tamam. <laughs> Hala çok duygusalım. Çıksana lan. Aptal. Neden nefret ediyorum? Üf, mutlu olmama rağmen ben neden hala ağlıyorum? Doldu zaten. Beni bir tek ışık toplarım anlar. Hadi valize koyacağım. Benim neden çantam var? <laughs> Puh, burası da oyuncak dolu. <laughs> Ben üşeniyorum. Tek sevdiğim oyuncak. Bu da geceleri canavar oluyor. Allah kahretsin bu yeri. Abla! Bitti mi? Dur, bir şey kalmış. Bitti. Bu arttı. Gerek kalmadı. Ha, iyi tamam o zaman. Ama böyle ağlama ya. Tamam. Ağlamıyorum. Fazla mutlu oldum. Ben de seni öz- burayı özleyeceğin için ağlıyorsun sanıyorum. Sanmasaydın. Hay Allah. Şunu da al şunu. Tamam tamam. Neyse.
Sonunda benimkiler de bitti be. Hiçbir zaman yerleşmeyecekler sandım. <sighs> Neyse ya. Bu kızı en son <gasps> pırasa ya laf ettikleri zaman sinirli görmüştüm. Ya. E, öncelikle bu kız değil Alexa. Her neyse işte. Çiçekleri bu kutuya alalım. Aman boş ver gitsin, çiçek mi var? Tamam. Bana, bana büyük bir kutu getir. Tamam. Kapatsana. Hı. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Getirdim. Koy oraya. Tamam, git şimdi. Banyoyu toplayın. Tamamdır. Ne dikiliyorsun burada? Banyoyu toplasanıza. Tamam toplayacağız. Sen geç yerleştir eşyalarını, otur biraz. Ay. Kartopucuğum gel bakayım buraya.
Kartopucu mu?
İşte. Ay. Boş kutu, boş kutu, boş kutu, boş kutu, boş kutu, boş kutu. Boş kutu kalmadı mı ya? Şunları...
Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkekler okulunda kılık değiştirmiş.
Abla şu çiçekleri şuraya yerleştiriyorum. Vallahi yer kalmamış. Tamam bir şey olmaz.
Sahurda var mısınız be Erzincan yapmaya? Kızılay Erzincan bunun için var.
Hepinize selam cücülerim. Hemen şu an kankam konuşuyor. Kankam konuşamıyor ama çok boğulmuş durumda. Neyse o e, ya bizim aile on birinci bölüme giriş yapıyoruz. on birinci bölümün sonlarına bakın lütfen. Yani o yüzden böyle. Yam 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 çok iyi. Neyse o zaman hadi başlayalım.
Ay iyi yedik be. Ay Allah. Görüntü var, gülme krizi. Arka plan. Her neyse. Ee, evet. Kanka iyi yedik ha. Valla. Bu iyi kızım bu da. Kanka neyse şunu nereye saklayacağız? Gülmeyi bırak da bunu nereye saklayacağız?
Tamamdır. Her şey bitti galiba. Bir tek mutfak malzemeleri kaldı. Onlardan da bir şey olmaz. Kalsınlar burada.
Bu video o kadar fazla rahatlatıcı olacak ki yatağa giderken muhtemelen uyuyakalacaksın.
Hı hı hı.
Bu tarzda videoların devam etmesi için aşağıdan videoya like atın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ee, o da çıkıyor muyuz?
Domates, üstüne zeytinyağı, biraz tuz, peynir. Oo, çok iyi oldu ya. Bu kiraz mı oldu, ne oldu? Şöyle makarna, bir saniye. Bu slime mıydı ya? Ama ben şu an acıkmıştım. Ya bir domatesten daha domates nasıl olabilir ya?
Tamam hadi gidelim.
Çok güzel. O katmanların açılması böyle hani katmanlar açılıyor, nefes alıyor.
Hadi gidelim. Aa ben üstümü giyeyim ya.
Saç falan hoşuma gitti ya.
Neyse bir şey olmaz ya.
Zaten ben jöleli saçı hiç sevmem ki. Çek abla. Yalnız ablanın suratında da şurada kaldı ya.
Hadi gidelim.
<laughs> Abla oralar yanmamış güneşten. Aç aç aç. Güzelce aç. Taş olmuş oralar ya. Siz bu saça ne yaptınız? Açıp oraya kayıyor falan. Abi ama ne yaptın yine?
Evet. Özel bir gitme isteği var.
Mahi yapmadan önceki hali herhalde.
Yani bir arkadaşlarınız, bir arkadaşımız diyor ki bizim benim özel müşteriler.
O Mahi ne güzel yapmışsın ya öyle. Güzel gitmişsin, istiflemişsin. Abi ben böyle markete gittiğim zaman işte elma, domates falan o güzel istiflik oluyor ya.
Şuraya şuraya gidin diyor. O yüzden önce oraya gideceğiz. Bir ev, iki katlı.
Bayılıyorum. Hani o dağınık dağınık olanlardan alasım gelmiyor.
Maşallah bizimkiler parayı buldu galiba. Neyse.
Güzel güzel bir şeylerden alasım geliyor.
Ondan sonra gideceğimiz yere gideceğiz. Ben oraya gittikten sonra açıklayacağım nereye gideceğimizi.
Oo yine en sevdiğim türden video geldi. Halı temizliği.
Hadi bay bay.
Gönder abi.
Hadi bakalım. Bismillah. Oo. Ablam ba- e, halam bazı eşyaları koymuş. Tamam. Koy maşallah. Vay, bayağı iyi olmuş burası. Aa, Noodle! Noodle'ın fotoğrafını koymuş. Meow.
Aslında çok fazla şey varmış oyunda. Şu anda
Noodle bak.
şu anda mor hiçbir şey toplayamadım.
Meow. Ay çok güzel. Neyse hadi kolileri içeri getirip de yerleştirmeye başlayalım öyleyse. Daha alışveriş falan da yapmamız lazım işte ama neyse hadi başlayalım. Tamam başlayalım, hadi başlayalım. Önce evi gezelim. Hayır ya, önce evi yerleştirmeye başlayalım şimdiden hadi.
Buraya montları koyarız. Direkt içeriden buradan başlayalım. Vay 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 vay. <gasps> Makyaj odası. Neyse, sanırım Alexandra'yı kaybettik. Kesinlikle. Kendi kendi odalarımızı görünce biz de kendimizi kaybedeceğiz ama neyse. Abla hadi eşyalarını al da yerleştirmeye başla madem makyaj odan, odan orada. Tamam, hemen bana makyaj eşyalarımı verin. Banyo. Alexa, banyo yanında git yerleştir. Bu da banyo. Ay. Yaşasın.